Merhaba. Bugün sana iPhone veya iPad'de mesajlar uygulamasında grup sohbeti oluşturmayı göstereceğim. Gerçekten çok basit ve özellikle arkadaşlarınla ya da ailenle toplu konuşmalar yapmak istiyorsan oldukça faydalı. Ama başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutma. Ellerini kutlama için havaya kaldırmış kişi. İlk olarak mesajlar, Messages uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst köşede yer alan mavi renkli kalem ikonuna dokunuyoruz. Şimdi gruba eklemek istediğimiz kişileri seçiyoruz. Ben örnek olarak birkaç isim veya harf ekleyeceğim. Sen tabii ki rehberinden gerçek kişileri seçeceksin. Tüm kişileri ekledikten sonra, örneğin merhaba gibi bir mesaj yazıyoruz ve gönder tuşuna basıyoruz. Ve işte bu kadar. Bu adımları tamamladığında, iPhone ya da iPad'in otomatik olarak seçtiğin kişilerle bir grup sohbeti, chat group oluşturacak. Benim örneğimdeki kişiler gerçek olmadıkları için mesaj gönderilmedi ama sende normal şekilde çalışacaktır. Bu şekilde kolayca kendi grup sohbetini oluşturabilirsin. Hepsi bu kadar. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, el sallama işareti.